Ortaöğretim yönetmeliği tamamlandı. Eğitim sistemine bir dizi yenilik geldi. Buna göre ders seçme notu 50'ye çıkarıldı. Ders saatleri 40 dakika oldu. Sınıf mevcuduysa 30 kişiyle sınırlandı. İşte yönetmeliğin getirdiği yenilikler.
4+4+4 düzenlemesiyle birlikte eğitim sisteminde köklü reformlar yapılıyor. Onlardan biri de Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği. Milli Eğitim Bakanlığı merakla beklenen yönetmeliğe son şeklini verdi. Yönetmeliğin getirdiği en büyük yeniliklerin başını ders saatleriyle ilgili düzenleme çekiyor. Buna göre orta öğretimlerde dersler artık 40 dakika olacak.
10 tane silgi.
40 dakika sürecek olan dersler kalabalık sınıflarda işlenmeyecek. Çünkü yeni yönetmelik kontenjan sınırlaması getiriyor. Buna göre sınıf mevcudu 30 kişiyi geçmeyecek. Yeni düzenlemelerle başarı notunu artırmayı hedefleyen Milli Eğitim Bakanlığı ders geçme notunu yükseltti. Önceki uygulamaya göre 45 olan geçme notu yeni düzenlemeyle 50'ye çıkarıldı. Devamsızlığı adet haline getiren öğrencilere ise disiplin yolu göründü. Hiçbir özrü olmadan okula gitmeyen öğrenci disiplin cezasına çarptırılacak. Öte yandan özürsüz devamsızlığı kaldıran bakanlık özre bağlı devamsızlığı 30 güne çıkardı. Bakanlık yeni düzenlemeyle öğrenci ve velilerin sıkça şikayet ettiği ödev sistemine de el attı. Öğrenciler artık ödev yapmayacak. Bunun yerine proje ve performans görevleri olacak. Yeni sistemle öğrenciler daha çok araştırmaya teşvik edilecek. Başarı çıtasını artırma hedeflerinden biri de erken mezun olma imkanı. Başarılı öğrencileri teşvik etmek isteyen bakanlık erken mezuniyet sistemi getirecek.
Sayın seyirciler.